İyi günler diliyoruz Eray Hazar YouTube T V izleyenleri. Değerli canlar, değerli dostlar, bugün yerel seçim sürecini konuşacağız. Biliyorsunuz otuz bir Mart'ta çok önemli bir seçim süreci yaşayacağız. Kiminle konuşacağız? Çok değerli üstadımız, araştırmacı yazar Sayın Ali Adar Bey ile konuşacağız inşallah. Sözü kendilerine bırakalım, sizlerle bir hoş geldiniz hasbihal etsinler. Ardından otuz bir Mart'ın nabzını tutmaya başlayalım. Ali abi hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun, söz sizde.
Ee, bu seçimler, herkes der ya, bu seçimler çok değerlidir, çok önemlidir deriz dururuz.
Hı hı.
Bu seçimler neden önemli? Şimdi insanlar seçimlere baktıkları zaman bana göre tek boyutlu bakıyoruz. Şudur, işte zamlar var, işte ülkenin durumu iyi değil, sıkıntılar var, problemler var ve bu gözle bakıyoruz.
Hı hı.
Ama perdenin arkasında bir de Cumhuriyet diye bir derdimiz var. Cumhuriyetin e, kazanımlarının elden gitme diye bir derdi var. Yani buradan bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu da şöyle tahlil edebiliriz. Ve ne yazık ki e, liderlerin iki dudağı arasından belirlenen belediye başkanları ve yine liderlerin iki dudağı arasından belirlenen meclis üyeleri ve bunlarla bir seçime gitmiş oluyoruz. Doğrusuna bakarsanız bunları biz belirlemiyoruz.
Hı hı.
Yani birileri bize gönderiyor, siz de buna oy verin diyoruz. Sıkıntı burada başlıyor. Sağıyla soluyla. Yani bu ülkede ne zaman ki
Yani sizin eleştiriniz bir parti değil, genel manadaki e, bütün partilerin e, üslubuna diyelim. Yani genel bir eleştiri olayı var.
tabii ki, tabii kesinlikle. Yani şunu koymak lazım. Yani seçeceğim adamı ben belirleyeyim.
Hı hı.
Belediye başkanlığı mı ben belirleyeyim. Milletvekili mi ben belirleyeyim.
Siz kimsiniz? Taban mı, halk mı?
Halk olarak kastediyorum.
Yani teşkilat mı, halk mı?
Halk seçmeli bana göre.
Hı hı.
Ha, halkın seçmesi çok zor oluyorsa veya partiler bu konuda kendi mikrodalga içerisinde kendim seçeceğim diyorsa X partinin, X partinin belediye başkanı adayını veya milletvekili adayını oradaki üyelerin belirlemesi gerekiyor. Bana dayatma gelmemesi gerekiyor. Dışarıdan gelmemesi gerekiyor. Türkiye'deki seçimin seçimin en en e, ya eleştireceğimiz nokta burası bana göre. Dışarıdan gönderdiğim bana iki numara büyük geliyor veya küçük geliyor. Olmuyor kardeşim. Yani sen bana iki dudağın arasında, genel başkanın iki dudağı arasında bana gönderiyorsun, bunu seç diyorsun. E peki o vatandaş, o vatandaş gelen milletvekili olan milletvekili veya yerel yönetimlerde belediye başkanı olan vatandaş halka mı çalışacak, genel başkana mı çalışacak?
Halktan korkuyorsa bir daha ben o halkın önüne çıkacağım, o halkın terazisine çıkacağım, halk beni belirleyecek, ben iyi belediye başkanı mı oldum veya iyi milletvekili mi oldum mu, benim üyem veya halk belirleyecek diyorsa halka yönelik çalışacak.
Hı hı.
Aksi takdirde genel başkanın iki dudağı arasındaysa onun bir daha belediye başkanı olup olmaması veya milletvekili olup olmaması olup olmaması ona bağlıysa, genel başkana bağlıysa genel başkanın hoşuna gidecek şeyleri söyleyecek. Yani bu anlamda özgür olmayacak.
Hı hı.
Bu anlamda yapacaklarını yapmayacak. Bir sefer bir sıkıntı bizde buradan başlıyor. Diğer bir olay da ülkenin geldiği durumda bunu analiz etmeden, yani seçimleri kim kazanır mantığına girmeden şunu
Şu an otuz bir Mart'ı konuşmadan önce siz genel bir e, analiz yaptınız, genel bir değerlendirme yaptınız.
genel bir şey koyuyor. Tabii tabii yani ha, yani biz ha, biz yani ben şunu söyleyebilirim çok rahat.
Çok güzel. Hı hı.
Ya şu partidir bu partidir olayından öte. Bir sefer yani toplum olarak biz bunu kavramamız gerekiyor. Bizim önümüze geldikleri zaman kardeşim ben mi seni atadım, git kim atadıysa o sana oy versin demek gerekiyor. Çünkü ben seni belirlemiyorum ki. Ya bana dayatma gelmiş. X bölgesinin milletvekili adayı, X bölgesinin belediye başkanı adayı. Ben işte ben tanımıyorum. Adam da beni tanımıyor. Mahallemi bilmiyor, sokağımı bilmiyor, problemi bilmiyor, ya defterimi bilmiyor. E bilmiyor da bilmiyor. Ama ben o anladım. Ben, ben onu liderim dedi diye veya partiye, partim dedi diye bana geliyor.
Hı hı.
Ben de gidiyorum işte o partinin işte ambleminin altına oyumu veriyorum. Ondan sonra da şikayet ediyorum. Ondan sonra diyorum ki bana hizmet etmedi diyor. Birinci nokta bu sıkıntısı. Ülkenin durumuna geldiğimiz zaman da şöyle bir örnek vermek isterim.
Yani gidişat devam eder mi? Yani muhalefet bu noktada e, yani hükümete bir e, nasıl derler, bir sarı kart gösterir mi? Bir e, sinyal verir mi? Çünkü çok ciddi anlamda bir yoksulluk sıkıntısı var. Çok, çok ciddi anlamda ekonomik anlamda artık yani beş yıl önce bize gelip deselerdi ki Türkiye'de böyle bir ekonomik yaşam olacak, kimse inanmaz. Başta ben kendi adıma diyorum, yani gidip evimde ekmek aldığımda inanamıyorum yani bir ekmeğe on iki lira on lira veren, yani eti, etin kıymanın yani ateş pahası oldu. Sadece et kıyma anlamında yumurtası her şeyin. Bir taraftan da işte iktidarın önde göstermiş olduğu bir işte biz savunma sanayini güçlendirdik, işte güçlü bir Türkiye e, düşüncesi. E, halkla hükümet arasında böyle bir e, nasıl derler, makas aralığı mı açıldı diyelim ya farklı süreç var. Ne dersiniz, iktidar bu söylemiyle yine yerel seçimlerde bayrağı önde götürür mü, yoksa halk yeter kardeşim tamam bizim Kaan uçaklarımız olsun, işte gemilerimiz olsun ama biz de soframızda bir kilo da et olsun diyecekler.
Kralın bir tanesi diyor ki bana bir, diyor ki ben halka kendimi nasıl sevdiririm diyor. Ve herkes de kralım şunu yap, şöyle yaparsan halk seni sever, şunu yaparsan seni sever. Kral bunları dinledikten sonra diyor ki bana bir tavuk getir. Krala bir tavuk getiriyorlar. Kral tavuğun tüm şeylerini, tüylerini yoluyor.
Hı hı.
Oldukça zavallı bağırıyor, oldukça zavallı bağırıyor, oldukça zavallı tavuk bağırıyor, figan ediyor. Diyor ki şimdi bana biraz buğday getir. Buğday getiriyor. Buğdayı döküyor. Kral nereye?
Tavuk.
Tavuk onun peşine. Kral. Bu ülkedeki insan yapısı ne yazık ki böyle. Ülkeyi fakirleştir. Ülkeyi yoksul hale getir.
Hı hı.
Ondan sonra da ülkeye bir iki yardımla, sosyal yardımlarla bu ülkeden oyunu al. Ne yazık ki bugüne kadar böyle gitti. Ama şuraya dayandı diye düşünüyorum. Şimdi işte em emeklilerin figanı bir taraftan, biz geçinemiyoruz olayı bir taraftan, işte kuyrukları görüyorsunuz bir taraftan, işte varlık kuyruğu mu, yokluk kuyruğu mu, herkes bunu görüyor.
Hı hı.
Ama bir şey daha var. Ülkenin yani tarım politikası çok değişti. Bize şunu öğretirlerdi okulda, bizim bir hocamız vardı. Bu zamlarla, işte enflasyonla ilgili, pahalılıkla ilgili çocuklar kafanızı fazla yormaya gerek yok. Şu elimde elli lira var, bu elimde de elli tane yumurta var. Yumurtanın biri bir lira. yirmi beş yumurta kırıldı, yumurtanın biri oldu iki lira. Peki bu elimde elli, elli lira var, elli yumurta var. yüz yumurta oldu, yumurta indi elli kuruşa.
Hı hı.
Üretim olmadan, üretim olmadan yani bu ülkede sen yani pahalılığı bitirme şansın yok. Bir, üretim. İki, bir yerde daha seninle konuşmuştuk, şunu söylemiştim. Dünyanın neyini yaparsanız yapın, istersen uzaya gidin, istersen olağanüstü teknoloji yapın. Ama tarım yoksa, buğday yoksa, ekmek yoksa sen açsın kardeşim.
Evet.
Sen o tarıma, o toprağa mısın?
Külçe külçe altınların olsa hiçbir anlamı yok.
Ya
Altını tutup yiyemeyeceksin.
bir de, bir de bizim elimizde, bizim gibi ülkelerin elinde, yani Orta Asya'da ve Türkiye, ondan sonra işte Ukrayna'sı, işte Asya, işte Suriye, yani Mezopotamya'nın olduğu yerde tarım çok değerli ve, ve iklimi toprağı buna müsait. Mesela Almanya'da siz buğday eke, ekemezsiniz. E işte olmuyor. Olmaz.
Hı hı.
Hollanda'da olmaz. Ama bu, buralar, buralar buğday yeri. Bakın Rusya, Rusya dünyayı ve mahkum etti bu anlamda.
Evet.
Yani bu. Ha, bu da neye benzer? Şuna benzer.
Ta- tavuğun bir tanesi diyor ki ben artık buğday ekeceğim. Gidip ona buna kul olmayacağım. Ondan bundan istemeyeceğim. Gidip de sahibime bana buğday ver demeyeceğim. Hı.
Hı hı.
Tamam diyorlar. Buğday ekmeye niyetlenirken oradan kaz kardeş geliyor. Kaz diyor ki tavuğa. Diyor ne yapıyorsun? Diyor buğday ekiyorum. Diyor niye? Diyor bundan böyle. İşte ya ben gidip de yeter artık. Buramıza geldi. E diyor kardeşim sen koca tarlayı buğday ekeceğine sen şey ek, e, kahve ek. Yani sen yüz kilo kahve sat, on ton buğday al.
Hı.
E niye, niye bunu ekiyorsun? Diyor. E ama diyor benim param yok, gübrem yok, sürecek yerim yok diyor. Kolay. Diyor ki gübre benden, gaz. E, sürümünü de ben domuz kardeşi getireceğim. Domuz kardeş sürümünü yapsın. Ondan sonra fare kardeşi de getireceğim. Senin e, işte kahveni versin ve maliyetimizi de o karşılasın. Tamam diyorlar. Aynen olduğu gibi kısa kesiyorum, oraya gidiliyor.
Hı hı.
Adam bu şey ekiyor, kahve ekiyor. Tonlarca yüz kilo, iki yüz kilo kahvesi oluyor. Ama kahve satılmıyor. Yani e, on ton kahve versen bir ton buğday etmiyor. Herkes kahve ekmiş ama buğday eken yok. Buğday çok değerli.
Değerli.
Çok değerli olur. Gaz geliyor. Diyor ki benim gübre paramı ver. Diyor bende para yok. Diyor ben kahveyi satmadım ki para vereyim. Ben anlamam diyor. Domuz geliyor benim sürüm paramı ver diyor.
Hı hı.
Bende sürüm param da yok. Fare geliyor. Diyor ki parayı ver. Diyor bende para yok. Diyor bu işin kolayı var. Nedir? Diyor ki gübrenin de parasını ben vereyim. Sürüm paranı da ben vereyim. Şimdi sen tarlanı bana devret ve diğer kalan borcunu da ömür boyu bana çalışarak veya borcun bitene kadar bana çalış.
Çalışarak.
Bu ülkenin geldiği durum.
Evet.
Çok net durum. Bu durumdayken, bu durumdayken ne olur? Seçimlerde ne olur? Seçimlerde gördüğümüz kadarıyla iki şey kullanılıyor. Yani iktidar sürekli şeye kaçıyor. İşte bayraktır, dindir, imandır, şu, şu mantığına kaçıyor.
Evet, evet. Vatan, millet, Sakarya.
Ee, işte muhalefet ise, muhalefet ise sürekli işte emekliler ve pahalılık üzerinden o, oy, oynuyor.
Hı hı.
Ve pahalılığın çok olduğunu söylüyor. E ne olur seçimler? Seçimler bu ikisi bana göre arasında sıkışmış durumda. Hiç kimse, hiç kimse şunu sorgulamıyor. Bu duruma nasıl geldiğimizi sorgulamıyor.
Bana göre yani iktidar kaybederse pahalılıktan dolayı kaybedecek, görünen o.
İktidarın kaybettiğini nasıl anlayacağız? Yani büyük şehirleri kaybetmesi midir iktidarın kaybetmesi?
Şimdi şimdi İstanbul Türkiye'nin üçte biri. Yani şu anda muhalefetin elinde olmuş olan belediyeler, büyükşehir belediyeleri aşağı yukarı Türkiye'nin nüfusunun üçte ikisini tekabül ediyor. Zaten buradaki amaç da o zaten. Yani İstanbul özeli çok değerli. Çünkü e, ülke vergisinin üçte biri İstanbul'dan gidiyor. E, ve nüfus yoğunluğunun çok olduğu İstanbul ve bu anlamda yani İstanbul'u alan Türkiye'yi alır mantığı ve gerçekten e, yani tam yerinde bir mantık. Çünkü şu anlamda hem yani ek, ekonomik anlamda hem de nüfus yoğunluğu anlamında bir de İstanbul bir simge olmuş artık. Yani başşehir Ankara olmasına rağmen İstanbul simge olmuş. Yoğunluktan dolayı, gelirden dolayı simge olmuş. Ondan dolayı İstanbul çok değerli. Onun için İstanbul üzerinde oynanıyor.
Bu İYİ Parti'nin aradan çekilmesiyle, işte demin aday göstermesiyle vesaire İmamoğlu alır mı İstanbul'u, ne dersiniz? Kurumun işte güçlü bir aday olarak e, güya sözüm ona bu manada ki ben katılmıyorum buna. İşte e, sahaya sürülmesi, e, İmamoğlu kurum arasındaki seçimi nasıl görürsün? Eğer madem İstanbul sembol bir, yani Türkiye'nin resmini çizecekse İmamoğlu mu kurum mu?
İmamoğlu kurum demiyorum. Ben İmamoğlu'nu Sayın Cumhurbaşkanı. Yani ikisinin arasında geçecek seçim bana göre. Neden? Çünkü çünkü en zayıf aday kurum. Yani kurumun, yani bana göre yani AK Parti buraya e, çok güçlü bir adam gönderemedi. Gönderemedi diyorum çünkü elinde adam kalmadı. Yani eski AK Parti'nin toplarını düşünsene bir.
Hı hı.
Yani iki bin altıya kadar toplar kalmadı.
Ama Ali abi hep kalmadı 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 diyoruz.
Kalmadı. Ha, ha kişiye odaklı, kişiye odaklı.
Seçimlerde bir türlü
Kimse kuruma falan baktığı yok. Veya X belediye başkanına baktığı yok. Direkt herkes lidere bakıyor. Yani Cumhurbaşkanına bakıyor. Dolayısıyla bu seçim ikisinin arasında geçecek bir seçim.
C H P'deki bu bayrak değişim süreci etkili.
Ee, şimdi izin ver, izin ver. Yani şu önemli. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı sahaya inip inmeme konusu da aslında gözlerden kaçan bir olaydır. Yani İstanbul için. Çünkü İstanbul'da Cumhurbaşkanı sahaya inerse, kaybederse Cumhurbaşkanı kaybedildi olacak.
Cumhurbaşkanı.
Ama kurum kaybederse bir eleman kaybedilmiş olacak. Bu da çok önemli. Ya ondan dolayı biraz daha gecikti diye ben düşünüyorum. Bu tabii ki benim yorumum. Ha, peki kim alır bu seçimi?
Bu, bu seçimi bu seçimi gözüken o ki şu andaki kamuoyu araştırmalarına göre de iki üç puan e, Sayın e, İmamoğlu
Haline gelir.
İmamoğlu.
önde. Niye önde? Bak dikkat ederseniz Yunus'un dilini kullanan kazanıyor. Bu millet kavgadan, bağırtıdan, parmak sallamaktan bıktı. Yani bu millete baktığın zaman işte kurban olayım, abla nasılsın? Ay falan çocuklarımız, gençlerimiz falan işte ev ziyaretleri, misyonluk ev ziyaretleri falan.
Hı hı.
Bunlar çok değerli oluyor. Ben e, şeyin yani İmamoğlu'nun da çok büyük riske girdiğini bu anlamda hani bu değişim diyorsun da değişimle beraber ben yani bana kalırsa ben İmamoğlu'nu daha şanslı görüyorum. Neden? Çünkü seçmen bir dönem ikinci şundan dolayı görüyorum. Yani benim yorumum şu. Yani on üç bin oyla sen almışsın. on üç bin oyla kalmış olsaydı şu anda riskliydi İmamoğlu.
Hı hı.
Yani on üç binde kalmış olsaydı. Ama seçmen genelde genelde son psikolojik mesela sandığa gitmeyen seçmen de şudur budur da falan da veya bir dönem yani ben şu partiye oy verenler artık onu gelenek haline getirebiliyorlar. Arkasından sekiz yüz bin farkın atılması işte o seçmende bir alışkanlık haline bana göre getirdi.
Bunca olumsuzluklara rağmen İmamoğlu alır mı diyorsunuz? Yani C H P'deki biliyorsunuz biraz hani neredeyse elli elli bir şeyle, yani birkaç puanla işte e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun devredilmesi.
Bence alır.
Doğal olarak orada bir küskünler süreci vardır. Bence şahsım adına İmamoğlu'nun seçimi kaybetmesini bekleyen bir muhalefet, muhalif C H P kitlesi vardır. İYİ Parti'nin e, rolü bence yadsınamaz. Demin sembolik de olsa bir aday göstermiş olması vesaire. Buna rağmen e, İmamoğlu alır diyorsunuz. Bunca olumsuzluklara rağmen.
Ben şöyle yorumluyorum. Mesela DEM Partisi kendi alanlarında Doğu'da ve Güneydoğu'da yüzde yüz alacağı seçim veya alabileceği seçime DEM Parti yüzde yüz ve asılıyor. Ve taraftarlar da bu konuda ve çok politik olanlar. Ama diğer bölgelerde adayının iddiası yoksa orada kaymalar oluyor. Birinci bu. İkincisi bunu İYİ Parti'de de göreceğiz. Yani İYİ Parti seçmeni, yani o ben işte iktidara kızdım, ben muhalefetim, ben muhalifim diyen kesim İYİ Parti içinde kalsa bile, İYİ Parti'ye kırgınlığıyla beraber, yani İYİ Parti'nin içinde kalsa bile bana göre İmamoğlu'na oy verecekler. Yani muhalif kesimin bir kısmı ona oy olacak.
Son ben birkaç sorumu sorayım. Siz eklemek istediklerinizi ekleyin.
Burada tabii buyur.
İmamoğlu kaybederse. Yani daha doğrusu iktidar e, büyük şehirlerde üçlü ikilik bölüm dedik ya Ali abi.
İstanbul'da, Ankara'da alacağını sanmıyorum. Bence Yavaş'ın e, orada e, çok ciddi anlamda bir hizmet kalitesi olayı var. Yani Ma, e, Mansur Mansur Yavaş'ın çok ciddi anlamda hizmet kalitesi var.
Mansur Yavaş.
Yani orada bir yüzde altmışlar, yüzde altmış beşler bence silme götürecektir de. Hani İstanbul vesaire bu buralarda C H P istediği o oy oranını çıkartamazsa, yani muhalefet bir başka tabir ediyorum, muhalefet yine kaybederse, önümüzde nasıl bir dört yıl daha bizi bekliyor bir dahaki seçime kadar veya üç buçuk yıl diyelim.
Şimdi muhalefet bundan önceki seçimde kazanacağına o kadar çok inanmıştı ki, o kadar çok inanmıştı ki kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ve insanların yüzü gülmüyordu, işte umut bitti, bir araya geldik, altı parti bir araya geldi, bu kadar güçlüydük, hani bizi alıyorduk falan.
Evet. Bir demoralizasyon da var o ortada. Hı, evet, evet, evet. Mutsuz insanlar.
Yani şu şu demek, yani son hedefi, son lafı, son tepeyi gösterip sonra son atılıp kurşun falan bilmem.
Hı hı. Evet. Son atımlık kurşun falan. <laughs>
Ama ben C H P'nin şeyini ben biliyorum ben tabanını. C H P'nin tabanı son ana kadar doğrudur. Sıkıntı verecek, küskünler olacak, darılmalar olacak. Ama son anda Cumhuriyet'in kazanımları söz konusuysa lanet olsun deyip, yani o kırgın kesimi diyorum ve oyunu verecek. Birinci bu.
O etkilemeyecektir yani.
O etkilenmeyecek. Ve ikincisi de, ikincisi de Kılıçdaroğlu'nun geçen günkü açıklaması çok anlamlıydı.
Bence de.
İşte genel başkan düzeyinde, atılan bilmem ne düzeyinde. O, o çok değerliydi. Ee, bir de kırgın kesim genelde daha çok işte Alevi kesiminin o anlamda dede gördükleri Alevi kesiminin bir taraftar grubu vardı. İşte o grupta en son e, Pir Sultan Abdal Cemevi'nin işte Ankara'da açılması, çok büyük bir törenle açılması, işte oradaki C H P'li belediyenin ve genel başkanın oraya gelmesi, işte Alevilerin haklarıdır, bu söylemler haklarıdır. İşte madem vergiyi beraber veriyoruz, beraber bilmem işte bunların bunların komple haklarını almaları gerekir anlamındaki söylemler de çok değerliydi işte Alevi kesimi tarafından. Buradan ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesinin kaçacağına ben yani ihtimal ben vermiyorum.
Hı hı.
Çünkü me- mevzu bahis hani Cumhuriyetse mantığıyla bunu söylüyorum. Ama buna rağmen e, şey kaybederse, yani İmamoğlu kaybederse ve İmamoğlu'nun politik hayatı biter diye düşünüyorum.
Değil mi?
Tabii kesinlikle biter.
Öncelikle C H P'deki siyasi hayat biter.
Evet, kesinlikle biter, kesinlikle biter.
Çünkü C H P kendi içinde bir tekrar e, e, olağanüstü bir seçime gider.
Ha, şey var. Çünkü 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 o zaman oklar şöyle dönecek, şöyle dönecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin teamülünde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneklerinde bir belediye başkanı, yani parti meclisinde değilse, M Y K'da değilse, onun partiyi eleştirme, partiye öneri sunma, partiyi yönlendirme yetkisi yoktur. Hakkı da yoktur, tüzükte de bu yeri yoktur.
Şu an söylenen, söylenen İmamoğlu'nun eş başkan gibi partiyi yönettiği.
Sen belediye başkanısın. Seç, ha, sen seçimde ne? Sen seçim biter bitmez değişim dedin. Halbuki Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim başta söylediğimiz o değişim olmalıydı.
Yani yani Kılıçdaroğlu gitsin, Özgür Özel gelsin, bu değişim değildir. Ahmet gitsin, Mehmet gitsin değişim değildir. Hani ilkesel bir değişim olması gerekiyordu. Yani şu denmeliydi. Sonları değişim ama yani İmamoğlu da bu düşmez. Yani bunun partinin organları, partinin M Y K'sı, parti meclisi şunu demeliydi. Evet, değişim olsun. Gerekirse genel başkanla beraber olsun. Ama bu partide artık ön seçimsiz aday belirlenmesin. Bu parti madem ki sağa kayıyor, sosyal demokrat bir parti olsun. İşte efendim işte Atatürk ilkelerinden taviz verdik, buradan verilmesin gibi değişim. Yani kültürel değişim, örgütsel değişim ve yapısal değişim olmalıydı. Ahmet'in gelip Mehmet'in gelmesi değişim olmadı. Bugün ne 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 değişti? Yani Sayın Kılıçdaroğlu gitti, yerine Özgür Özel geldi.
Hı hı.
Değişen bir şey oldu mu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin söyleminde bir değişim oldu mu? Hayır. Aynı bildiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi.
Ve daha olumsuz. Yine atamalar, yine tabanın dikkate alınmadı.
Ve ve yine atamalara geldi. Ve tabii ki, tabii ki ama buna rağmen, buna rağmen dediğim gibi belirli bir kesimin Cumhuriyet diye bir derdi var. Son e, bakanın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın işte meclisteki o konuşması, e, işte şeylerle, işte hocalarla, işte diyanet işleriyle şuna buna işte biz, biz protokol yaptık. Siz, siz onlara şu diyebilirsiniz ama biz onlara sivil toplum kuruluşu diyoruz demesi veya sivil toplum örgütü diyoruz demesi gibi bunlar Türkiye'nin temelinden oynatacak şeyler. Ha burada şu çıkıyor ortaya. İşte o söylemlerle beraber ben de şahsen bir şey olarak, bir ya da Alev olarak ben diyorum ki hayır, benim çocuğuma benim çocuğuma benim mezhebimde veriliyorsa verilsin, verilmiyorsa öbür türlü öbür türlü dayatma da dayatma dini ben kabul etmiyorum diyorum. Bu dayatmayı kabul etmiyorum. Neden kabul etmiyorum? Çünkü ben bir Aleviyim, Şiayım. Ben kendi değerlerimi ben doğru buluyorum. Ve neden doğru buluyorum? Çünkü benden benden bugüne kadar bugüne kadar benden Türkiye'yi bozacak, yani ahlakı bozacak, yani nasıl desem, yani kafasında hurafeli olacak bir şeyim yok ki, benim bir anlayışım yok ki.
Hı hı.
Çünkü ben, çünkü ben, çünkü benim Alevi Cafer olarak ben Cumhuriyeti ben öne, önemsiyorum. Ben aydınlığı ben önemsiyorum. Ben geleceği önemsiyorum. Ben ben bu ülkenin layık olmasını e, önemsiyorum. Ben bu ülkede tarikatların olmamasını ve istiyorum. Bana dayatma gelinmemesini istiyorum. Ve devletin dininin ve devletin dininin olmaması gerektiğine ben ben yanıyorum.
Kilit bir soru sorabilirim.
Çünkü çünkü devletin dinsiz olmalı, devletin din anlayışı olmamalı. Ne olmalı? Devlet tüm dinlere, tüm mezheplere aynı eşitlikte ve aynı yakınlıkta olmalı. Yani birinin diğer bir üzerindeki tahakkümü olmamalı. Bizi bize bırakın kardeşim.
Eyvallah.
Bak ben diniyetten ben maaş almıyorum.
Hı hı.
Ben, ben bunu ben yok sayıyorum. Doğru mu? Benim anlayışım bu.
Çünkü ben devletin ve dayatmanın ben memuru olmak istemiyorum. Ben özgür olmak istiyorum. E, Türkiye'de herkes öyle olsun.
Hı hı.
Ha. Diyanet İşleri Başkanlığı da şey, e, Hüseyin Başkan dediği gibi bir tane de e, Alevi'ye verirsin, ne olacak?
Eş başkanı da Alevi olsun.
Evet. E sen hayır yani ka- kabul ederiz ve etmeyiz, o ayrı bir şey. Ve sen benim bu ülkede bu ülkede dini anlayışımı ve ibadetimi sen sorguluyorsun. Şu anda sorguluyorsun. Bir de laiklik olursa, laiklik ortadan kalkarsa ne olur? Sen beni sorguluyorsun şu anda. Yani benim ibadetimi ve anlayışımı kabul edip etmeme noktasında. Dolayısıyla peki bunları niye söyledik? Yani e bunlar değerli. E burada değerli olduğu için bunu düşünen insanlar, bunu düşünen insanlar efendim ya e, işte öbür tarafta din elden gidiyor oy veren kesim. Yani ben bu dindardır bunlara oy veren kesim. Diğer bir tarafta da benim gibi düşünen kesim de, benim gibi düşünen kesim de yanlış da bakın öbür tarafta affedersiniz yanlış da olsa din elden gidiyor mantığıyla oy veren kesim de, diğer bir tarafta benim gibi düşünen, senin gibi düşünen, öbür gibi düşünen de Cumhuriyet elden gidiyor, değerlerimiz elden gidiyor ve benim mezhebime zarar gelir, anlayışıma zarar gelir mantığı içerisinde de sevse de sevmese de İmamoğlu'na oy veren bir kesim var. Böyle, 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 böyle kutuplaşma oldu. Ama biz şuna bakmıyoruz. Ee, bu adam demin ki az önce söylediğim gibi yani toplantıdan önceki de bir sohbette de bu, bunu senin daha önce de programda söylemiştik, tam da yeri. Biz bir projeye şu anda bakmıyoruz. Ya hangisinin projesi var, hangisi ülkeye götürüyor, hangisi ne yapacak ve bir, birisi, birisi yaptığını savunuyor, birisi de onu eleştiriyor.
Hmm.
Ve ben namusluyum, bana oy ver diyor. Ben bunu geçen programda bir programda söylemiştim. Gidip de gelişen toplumda ben namusluyum bana oy ver demiş olsan sen sana bir, bir tane oy gelmez kardeşim. Sen namuslu olmak zorundasın. Bu, bu, bu bir hüner değil. Bu üstünlük değil.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Ya bu üstünlük değil ki sana. Sen projeni bana anlat. Ve dolayısıyla ülke buraya sıkışmış durumda. Muhalefetin de, muhalefetin de emekliye aynen şunu söylüyor. Ben pazar parası vereceğim. Hayır kardeşim, sen bana şunu anlatman lazım. Ben iktidara gelirsem ben emekliye sadaka gibi para parası değil. Hayır, emeklinin o paraya ihtiyacı olmayacak. Benim projem şudur, şudur, şudur koyması gerekiyor. Bizim bu girdaptan çıkmamız gerekiyor. Ve bu, bu anlamda sıkıntı var. Yani fakirlik para bitince değil, adalet bitince diyorlar. Başlar.
Eyvallah. Ee, konuşacak çok şey var fakat e, YouTube psikolojisiyle yani çok da uzattığımız zaman e, izlenme yani izleyiciyle yormak istemiyorum.
Yani burada adil olmak lazım.
O yüzden isterseniz burada bir virgül koyalım.
Daha sonraki bölümlerde devam edelim. Çünkü siyaset çok geniş. Bir de ilk defa sizinle bu kadar özgürce, rahat bir şekilde siyaseti konuşuyoruz. Çünkü daha önceki Zehra T V süreçlerinde bir takım kanalların ideolojik bir bakış açıları var. O yüzden rahat konuşamıyorduk. Ne dersiniz? Son cümlelerinizi alalım, virgülü koyalım. Ardından diğer bölümlerde devam edelim.
Ben şu partiye oy verir vatandaş, şu partiye oy verir vatandaş. Ben orada değilim. İnanın orada değilim. Ben Cumhuriyeti önemsiyorum. Ben demokrasi önemsiyorum. Ben laikliği önemsiyorum. Ben çocuklarımızın geleceğini önemsiyorum. Ee, eskilerde kaldığıyla bizi kandırmasınlar.
Ama tarzınızı çok beğendim Ali abi.
Bizim zamanımızın, heh, bizim zamanımızın dostlukları böyleydi. Bizim dönem, hayır. Ben bunu her zaman söylüyorum. Niye? Yani şimdi iyi dost olunmaz mı? Niye bizi hep de oraya? Hayır. Sanki bizim zamanımızdı. Eskide kaldı dostluklar, eskide kaldı komşuluklar, eskide kaldı ya adaletli olmak. Bu ne demek ya? Yani şimdi bize adaletli davranamaz mıyız? Bize bu dayatılıyor. Hayır. Ben şimdi de adaletli olmak zorundayım. Ben şimdi de ben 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 şimdi de doğru bildiğimi söylemek zorundayım. Bakın, bir oy çok değerlidir. Bir oy çok önemlidir. O oyun da karşılığının öbür dünyada olacağına inananlardanım ben.
Evet.
Son sözüm bu olsun.
Ali abi çok teşekkür ediyoruz. Tarzınızı çok beğendim. Ben biraz e, böyle sert bir muhal- muhalefet eden Ali Adar bekliyordum. Daha çok böyle biraz daha partizan bir Ali Adar'ı bekliyordum. Yok. Yani gerçekten çok böyle e, realist, çok gerçekçi, e, doğrular ortaya koyan bir e, yaklaşım tarzınız oldu. İlk siyasi programımızdı bu. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli Eray Hazar YouTube kanalı izleyicileri, bugün araştırmacı Sayın Ali Adar Bey ile otuz bir Mart yerel seçimlerini konuştuk. Genel manada bir şablon çizmeye çalıştık. Yine inşallah ilerleyen aşamalarda otuz bir Mart sürecini konuşmaya devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esen kalın.